A V Plus Academy.
Komple eğitim serisinin bu dersinde Python'da nesne yönelimli programlamada yönetilen özellikler yani propertiler ve getter, setter, deleter hakkında bilgi vereceğim. Propertiler kapsüllemenin devamında sayılıyorlar. Bu konuyu anlatabilmek için bir nesne yazıyor olacağım. Yazıyorum class point nokta anlamına geliyor ve def yapıcısını hazırlıyorum. Init alt çizgi alt çizgi self'i de koyduktan sonra bir noktanın x ve y'si olur. Onları nesne özelliği olarak kaydediyor olacağım. Eşittir x ve self nokta y eşittir y. Bu özellikler private olabilir, özel olabilirler. Sadece bu nesne için, başkaları kullanamasın diye. Onun için her birinin önüne iki alt çizgi koydum. Şimdi bunlara erişmek istersek, değerlerini değiştirmek veya görmek istersek ilk yapacağımız şey metotlar yazmak. Def get x parantezi açar açmaz self'i kendisi atıyor. Enter'a basıyorum. Return self nokta alt çizgi alt çizgi x. Aynı şeyi y için yapıyorum. Get alt çizgi y parantezi açıyorum. Geldi. Return self nokta alt çizgi alt çizgi y. Değerlerini değiştirmek istersem def set alt çizgi x parantezi açar açmaz self geldi. Enter'a basıyorum. Diyorum ki self nokta alt çizgi alt çizgi x eşittir x. X'i de buraya parametre olarak veriyorum. Yani diyorum ki x'in değerini değiştirmek istiyorsam bu metodu kullanacağım. Normalde metotlarımız bu kadar basit olmuyor. Kontrol ediyoruz. Bu parametre bizim istediğimiz değerlerde mi yoksa değil mi? Ondan sonra set ediyoruz. Ben şu anda o kontrolleri koymadım. Aynı şeyi def set y için yapıyor olacağım. Parantezi açtığım an self geldi. Y'yi koyuyorum ve enter'a basıp self nokta alt çizgi alt çizgi y eşittir y. Bir sınıf oluşturdum. Bir noktayı gösteriyor kartezyen tablosunda x, y olarak ve dört tane de metot hazırladım. Niçin hazırladım? X ve Y'nin değerlerini alabilip yeni değerler verebilmek için. Örnek çalıştırma yapalım aşağıda. Diyelim ki point eşittir Point parantezi açıyorum. yirmi beş virgül on iki. Böyle bir kartezyen tablomuzda noktamız varmış. Print point nokta get x virgül point nokta get y. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yirmi beş ve on ikiyi yazdı. Geliyorum alt satıra, diyorum ki point da set x'i sadece değiştirelim. on beş yapalım. Ve bu satırı tekrar kopyalıyorum. Aşağıya print olarak koyuyorum. Tekrar çalıştırıyorum ve değerinin değiştiğini görüyorsunuz. Yani private olmasına rağmen değiştirebildik. Buraya kadar bir önceki derste zaten görmüştük. Ancak Python kolay kodlanabilir olmasına meşhur. O zaman biz böyle private olan ya da özel olan üyelerimize erişim için böyle durmadan get x, get y yazarsak yazımı kolay görünmüyor, okunur olmuyor. Bunun için bir çözümümüz olması gerekiyor. Ben tercihen alt çizgi alt çizgi yerine x'e erişmek isterim direkt. Onun için property'leri kullanıyoruz. X'in set metodunu da yukarı taşıyorum. Alt alta olsunlar. Çünkü bunların üzerine bir şey yapacağım. Onu görmenizi istiyorum. Property diye bir dekoratörümüz bulunuyor. Get metodumuzun önüne o property'yi yazarız. Yazıyorum. Property zaten çıktı. Get x yazacağıma x yazarım buna. Artık aşağıda x ile erişebiliyorum. Get edebiliyorum. Yani bunu böyle kullanabiliyorum artık. Artık parantez falan koymama gerek yok. Sanki bir değişken gibi bunu kullanabiliyorum. Çalıştırıyorum. Sadece x'i nasıl çalıştığını görelim. Aynı şekilde çalıştı. Çünkü x diye bir metot yazdım. Benim alt çizgi alt çizgi x'ime çok benziyor ve önüne property dekoratörünü koydum. Böylece bu metot sanki bir değişken gibi, bir nesne attribute'u gibi çalışıyor. Aynı şeyi y için yapalım. Gelelim aşağıya, diyelim property. Bunu seçelim. İsmini de tekrar değiştirelim ve y yapalım. Aşağı iniyorum. Get y'leri y'ye çeviriyorum. Değişken ismi gibi duruyor ya da property ismi gibi duruyor. Parantezleri de kaldıralım. Tekrar çalıştırıyorum. Aynen çalışmaya devam ediyor. X, Y, X, Y. Artık print için bir sorunum yok. Gayet güzel görünüyor. Point'un x'i bu, point'un y'si bu. Gayet okunur. Ancak setlerde ne yapabiliriz? Set için ne yapacağız? Set için geliriz. İsmini tekrar x'e çeviririz ve buraya başka bir şey yazarız. At koyarız, x deriz, nokta deriz ve setter diye yazarız. Artık x'imizin bir setter'ı var. Ne demek bu? Aşağıya indiğimizde bunu da böyle yazarsak eşittir on beş diye her şey güzel olacak. Gördüğünüz gibi on beşe dönüştürdü. Bu iki satırı kopyalayalım ve bunu y yapalım. Y'nin daha setter'ını set etmedim. Y'yi de on üç yapıyorum. Gelelim yukarıya. Nasıl yapıyorduk? At diyoruz. Y Önceki metodun ismini yazıyoruz buraya. Y nokta setter. Ardından bunun adını da ne istersek koyarız. Aslında Y olursa bunlar bir takım olduğunu bize gösterir. Çalıştırıyorum ve artık on beşe on üç. Kullanımı gayet basit görünüyor. Bir de bunlara ek olarak deleter var. O da ne demek? Biz eğer nesne attribute'unu, instance attribute'unu delete etmek istersek, silmek istersek deleter'ları kullanırız. Göstereyim nasıl kullanacağımızı. Bu genelde çok az kullanılıyor ama sonuçta öyle bir özelliğimiz var. Deleter, def, x parantezi açıyorum ve del, self, alt çizgi, alt çizgi x. Böylece gelirim buraya, derim ki del, boşluk point nokta x, ben bunu öldürmek istiyorum diyorum. Onu yaparsam bu satırda x'imiz ölmüş olacak. Nesneyi öldürmüş olacak. Doğal olarak bu satırdan sonra artık x'e erişemiyor olacağız. Bu satır hata vermesi gerekiyor. Çünkü burada delete ettik. Artık burada erişemeyiz. Çalıştıralım. Beklediğimiz gibi diyor ki x'imiz bulunmuyor. Gördüğünüz gibi ismini değiştirmiş zaten. Point alt çizgi alt çizgi x yapmış. Şimdi başka bir örnek daha yazacağım. Hepsini seçiyorum, siliyorum ve yazıyorum. Class circle, daire için bir sınıf. Def alt çizgi alt çizgi init alt çizgi alt çizgi self. Burada ne parametre veririz? Radius diye parametresi olur. Yarıçap demek. Self nokta alt çizgi alt çizgi bir tane koyalım bu defa. Önemli değil. Radius eşittir radius. Bu protected olduğu için circle sınıfının dışından erişilebiliyor. İki alt çizgi koysaydık erişilemiyordu. Tek farkı o. Enter'a basıyorum ve diyorum ki property radius'a erişim sağlayacak. Def radius parantezi açıyorum. Bu getter return self nokta alt çizgi radius. Bir de setter'ını at radius nokta setter enter'a basıyorum. Def radius yazıyorum buraya tekrar. Buraya herhangi bir isim yazabilirsiniz aslında. Virgül value diye bir parametre veriyorum. Benim yarıçapımın büyüklüğü olacak. Enter self da radius eşittir value. Bu getter'ım oldu, bu setter'ım oldu. Deleter koymayacağım bu kez. Radius'ı delete etmek istemiyorum. Ama property yazıyorum. Yarıçapım varsa çapımı hesaplayabilirim. Demek ki def diameter, bu çap demek. Parantezi açıyorum ve return self nokta radius çarpı iki. Ve buna setter da vermiyor. Bu sadece bilgi amaçlı almak için. Yani bazı property'lerimizi sadece getter olarak yazabiliriz. Bazı property'lerimizi getter ve setter olarak yazabiliriz. Bazı property'lerimizi Full getter ve setter ve deleter olarak yazabiliriz. Diyelim ki sadece setter olarak yazmak istiyoruz. Mesela circle'ın self nokta color diye bir özelliği daha olsun ve normalde standart olarak white olsun ya da Türkçe yazalım, beyaz. Bu getter'ı olmasın da sadece setter'ı olsun bunun. Bu durumda böyle yapıyoruz. Property getter yazmak zorundayız. O nedenle yazıyorum color, buraya diyorum raise type error mesela. Cannot get color value. Sonuçta yazılımcılar için yazdığımız için İngilizce yazıyorum. Bir hata kaldırıyorum. Yani birisi get yapmaya kalkarsa hata versin. Custom hata da verdirebilirim buraya. Nasıl custom hata yazarım buraya? Gelirim, derim ki class get color error. Bunu exception'dan türeteceğiz. Ve hiçbir şey yapmazsak, pas koyarsak Python bizim için exception'da ne var ne yoksa alacak, color error'umuzun içine koyuyor olacak. Sonra biz de bu error'u, yani get color error'umuzu alıp raise'a böyle koyabiliriz. Aynen de mesajını koyarız. Çünkü bizim init'imiz exception'ın init'i. Burada hiçbir şey yazmadığımız için exception'ın init'i. Şimdi getter yazdığımız için her halükarda geliyoruz, setter yazıyoruz. Diyorum ki color nokta setter def color virgül value self self nokta color eşittir value. Size farklı farklı yöntemlerle getter ve setter oluşturmayı göstermeye çalışıyorum. Tekrar bir üzerinden geçelim. Ardından da yeni konulara devam edelim. İki tane protected member'ımız var. Protected member'larımızın bir tanesi parametreden değer alıyor, bir tanesi de varsayılan değerini alıyor. Radius yani yarıçap, getter'ı var, setter'ı var. Çapımızın sadece getter'ı var. Color'ın getter'ı yok. Çünkü getter'ı çağırırsak hata verecek. Setter'ı var. Deneyelim. Diyelim ki circle eşittir circle. Parametre olarak yirmi yarıçap verdik. O zaman print dersek circle nokta radius. Bunun getter'ı vardı ve çalıştırırsak gördüğünüz gibi burada yirmiyi görüyoruz. Çünkü yirmi vermiş. Ama bunu diameter yaparsak onun sadece getter'ı vardı, setter'ı yok. kırk. Çapımız da kırk. Gelelim diameter'a bir şey set etmeye çalışalım. Bakalım ne olacak? Hata vermesi lazım. Çünkü setter'ı zaten PyCharm bizi uyardı. Çalıştırıyorum. Diyor ki property diameter setter'ı yokmuş. Peki dairemizin rengini değiştirmeye kalkarsak ne olur? Circle nokta color eşittir siyah. Print circle nokta color. Setter'ı var ama getter'ı, yani bu getter'ı yok. Set edebileceğiz ancak get edemeyeceğiz. Göremeyeceğiz değerini. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi cannot get color value. Get color error.
Benim oluşturduğum hatayı burada gösterdi. Get color error'umun da mesajı görüyorsunuz. Yani bu satır için hata verdi. Buna kliklersem hatanın kalktığı, raise olduğu yer burası. Şimdi dönelim tekrar user sınıfımıza. User sınıfımızı açıyorum ve buradaki protected member'lara getter setter ekleyeceğim. Verify'ımız var, save'imiz var. Getter setter'larımız yok. O zaman gelelim username için sadece getter yazacağım. Çünkü username user'ımızın ana değeri. Her şeyi onun üzerinden yürütüyordu. At diyorum. Property def username. Parantez açıyorum. Getter olduğu için value yazmıyorum. Return self nokta username. Bunun sadece getter'ı var. Setter koymuyoruz. Başka ne var? Password'ümüz var. Password'ü değiştirirsek ne olur? At property def password. Parantez açıyorum. Bu getter'ımız return self nokta password. Tabii ki password'ümüz dosyadan okunduğu zaman abidik gubidik bir şeye dönüşüyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Geri dönüşü yok çünkü onun. At password nokta setter. Setter'ımızı yazıyoruz. Def password parantez açıyorum. Virgül value. Yeni password'ü alıyor ve self nokta password eşittir value diyor. Bu sizce yeterli mi? Yeterli değil çünkü password'ün üzerine çalışma yapıyoruz. Bakalım neymiş? Biz buradaki olayı yapıyoruz password'de. O zaman biz yine bunun aynısını yapmamız gerekiyor. Ve save edilmişse de save'i false'a çekmemiz gerekiyor ki tekrar save edilmesini zorlayalım. O zaman bunu böyle yapıyorum. Buraya value yazıyorum. Value'muz hashleniyor. Password'e kaydediliyor. O zaman bir de diyelim ki self alt çizgi alt çizgi saved eşittir false. Çünkü bir şey değişti. Set ettiğimiz için save edilmesini sağlayalım. Setter'ın burada gördüğünüz gibi avantajını görmek üzeresiniz. Çünkü eğer password değişkeni dışarı açık olsaydı insanlar password'ü olduğu gibi açık açık buna set ederdi. Sonra da save edilir. Biz şu anda buna engel oluyoruz. Başka neyimiz var? Full name. Gelelim diyelim ki def full name parantezi açıyorum. Self return self nokta alt çizgi full name. Aşağıda seçtim. Property dekoratörünü yazmamışım. Property yazdım. Artık full name diye bir property'm var. Bu getter. Bir de bunun setter'ını koyalım. At full name setter def full name parantezi açıyorum. Virgül value koyuyorum. Diyorum ki self burada hiçbir şey yapmayacağım için eşittir value. En sonda telefon numarası var. Phone number diye geçiyordu o. Evet, phone number. Gelelim onun da getter ve setter'ını yazalım. At property def Phone alt çizgi number, parantez açıyorum. Getter olduğu için value yok. Return self da phone number at phone number nokta setter def phone number. Dediğim gibi bu isimleri başka şeyler koyabilirsiniz. Ancak daha okunur olsun diye getter'ın metodunun isminin aynısını koyuyoruz. Self da phone number eşittir value. Phone number'ımızda da bir kontrol yapmıyoruz. Halbuki yapabiliriz. Gerçek bir telefon numarası mı değil mi diye bir kontrol yaparız bir yerde ve o kontroller sayesinde de phone number'ı set etmiş oluruz. Başka bir şey daha yapalım. Yeni bir sınıf üretelim. Adı da admin user olsun. Class admin user neyden türetiliyor? User'dan. iki nokta pass. Gelelim import edelim. From user import user. Bunu neden yaptım? Admin user'larının sonuna bir harf koyalım, bir şey yapalım. Nasıl olur bu iş? Yani örneğin full name'i olduğunda sonuna admin olduğunu yazalım. Bunun için bu property'yi override edeceğim. Aynen metotları override ettiğim gibi property'leri de override edelim. Geliyorum admin user'a. Buraya diyorum ki at property def full name, zaten kendisi koydu. Return self da full name. Protected'tı. Artı boşluk admin. Şimdi gelirsem main'e, bunların hepsini siliyorum. From admin user import admin user. Admin eşittir admin user Ferhat. Benim user'ımı çekiyorum ve diyorum ki admin da full name. Bunu print edeceğim getter'la. Print, sonunda da parantezi koyalım ve çalıştıralım. Bakalım hata verecek. Hata verdi. Çünkü property'yi çağırdık. Buraya alt çizgi koyacağız. Property'yi çağırmayacağız. Direkt nesne özelliğini çağıracağız. Gördüğünüz gibi benim adımı böyle yazdı. Diyor ki Ferhat kullanıcısı henüz kaydedilmemiş. Kaydetmek ister misiniz? Diyelim. Bakalım ne oluyor. Burada bakalım Ferhat nerede? İlk evet diyorum. Ne hata yaptığımızı şimdi görelim. Bir şey yapmamışız. Doğru çalıştı çünkü. Benim telefon numaramı da set etmemişiz. Onu da set edelim. Main'e dönüyorum. Diyelim ki admin nokta phone number eşittir beş yüz otuz üç altı yüz altmış beş doksan dokuz doksan iki. Çalıştıralım. Program kapandığı için evet diyelim. Benim telefon numaramı kaydetti mi? Evet etti. Şifrem de böyle bir şeymiş. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi encapsulation nesnemizin kullanımını daha profesyonel bir şekilde sokuyor. Ürettiğimiz nesnelerde de property'leri override edebiliyoruz.
E V Plus Academy.